Dikkat!
Korkma sönmez bu şafaklarda yüzen al sancak. Sönmeden yurdumun üstünde tüten sanacak o benim milletimin. Yıldızıdır parlayacak o benimdir, o benim milletimindir ancak. Çatma kurban olayım çehreni ey nazlı hilal. Kahraman ırkıma bir güne bu şiddet bu gelen sana olmaz dökülen. Kanlarımız sonra helal hakkıdır. Hakka tapan milletimin istiklal.
Bayrak yana al! Rahat!
19 Mayıs gençlik, gençlikse gelecek demektir. Türk genci, Türk istiklalinin ve Türk Cumhuriyeti'nin yılmaz bekçisi, bugün ve yarınların tek ve yılmaz güvencesidir. 19 Mayıs düşünceden uygulamaya geçişin hareket noktasıdır. 19 Mayıs Anadolu'da dirilişin başlangıcıdır.
19 Mayıs Mustafa Kemal'in Samsun'da tutuşturduğu Kurtuluş Meşalesi'nin Anadolu'da elden ele, gönülden gönüle dolaşmasının 105. yılına ulaşmasıdır.
Yıl 1919. Mayıs'ın 19'u. Kızaran ufuklardan kaldırıyor başını, yeryüzüne can veren, cana heyecan veren al yüzlü o an güneş. Takanın burnu nasıl Karadeniz'i yırtar, siz de bir an öyle yırtınız uykunuzu, uyanın Samsunlular.
Sayın Cumhurbaşkanımızın mesajını okuyorum efendim. Aziz milletim, kıymetli gençler, bugün Cumhuriyetimizin Gazi Mustafa Kemal'in Kurtuluş Savaşımıza başlatmak üzere Samsun'a çıkışının 106. yıl dönümü. 19 Mayıs Atatürk'ü anma Gençlik ve Spor Bayramımızı en içten dileklerimle kutluyorum. Gazi Mustafa Kemal'in Türk gençliğine armağan ettiği 19 Mayıs, ecdadımızın inançla, azimle ve kararlılıkla başlattığı bağımsızlık mücadelesinin ilk adımının atıldığı tarihtir. Bizler de ecdadımızın kutsal bir emanet olarak bıraktığı vatana ve cumhuriyete sahip çıkıyor, ilelebet payidar kalacak Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ni her alanda ileriye taşıyacak ve yüceltecek adımlar atıyoruz. Gençlerimizi yalnızca geleceğin mimarları olarak değil, değişimin itici gücü olarak da görüyor. Medeniyet mirasımızı yüreğinde taşıyan Türk gençliğinin enerjisi, azmi ve hayalleriyle yaşadığımız çağa Türkiye Yüzyılı damgasını vuracağına yürekten inanıyorum. Sayın Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan.
Sayın Belediye Başkanım ve Gençlik Spor İlçe Müdürüm, değerli konuklar, geleceğimizin teminatı sevgili gençler. Çelenk koyma törenimiz sona ermiştir. İlçe programımız saat 10.30'da Çengelköy Okan Altıparmak Anadolu Lisesi'nde olacaktır. Arz ederim.